Merhaba arkadaşım, nasılsın? Bugünkü dersimizin konusu doğrusal ilişkiler, bağımlı ve bağımsız değişken. Eğer derse hazırsan hadi başlayalım. Şimdi iki çokluk eşit aralıklara sahipse, eşit değerlere sahipse bu çokluklar doğru orantılıdır denir. Doğrusal ilişkili çoklukların grafikleri doğru şeklindedir. Şimdi doğrusal ilişki grafiklerinin 3 farklı durumu var. Bunlardan bir tanesi grafik üzerinde, ikincisi tablo üzerinde, üçüncüsü de sözel olarak verilen problem üzerinde. Şimdi bunları adım adım işleyeceğiz. Öncelikle bir grafiğe bakarak doğrusal ilişki grafiği mi değil mi onu bir anlayalım. Aşağıdaki grafiklerden doğrusal ilişkili olanlarını tikle belirtiniz demiş. Şimdi aradığım şey doğru olması. Dümdüz bir çizgi. Mesela A şıkkına bakıyorum. Dümdüz bir çizgi. O zaman doğrusal ilişki grafiği. B şıkkı dümdüz bir çizgi. Doğrusal ilişki grafiği. C'ye bakıyorum. Kırılmış. Doğrusal ilişki grafiği değil. D şıkkına bakıyorum. Eğilmiş. Doğrusal ilişki grafiği değil. Şimdi geldik aşağıdaki grafiklere. Şimdi mevzu anlaşıldıysa hadi bakalım. Videoyu durduralım. Sıra sende. Şimdi ikinci özelliğe geçiyorum. X ve Y bilinmeyenlerinin ardışık sayıları arasındaki değişimleri orantılı olmalıdır. Şimdi tablolara geldiğim zaman ne dedi? X ve Y bilinmeyenleri ardışık sayıları arasındaki değişim orantılı olmalı. Mesela X'ler A şıkkına baktığımızda X burada 1 artıyor, 1 artıyor, 1 artıyor. Y'ye bakıyorum 2 artıyor, 2 artıyor, 2 artıyor. Şimdi X 1 arttı, Y 2 arttı, 1 arttı, 2 arttı, 1 arttı, 2 arttı. Hep 1'e 2 ilişkisi devam etti mi? Etti. O zaman X ile Y doğru orantılıdır. Pardon, özür dilerim, doğrusal ilişkilidir. B şıkkına baktığımda 1 arttı, 1 arttı, 1 arttı, 5 arttı, 5 arttı, 5 arttı. 1'e 5, 1'e 5, 1'e 5. O zaman nedir? Doğrusal ilişkili. X 2 iken 4 oldu. 2 arttı, 2 arttı, 2 arttı. 4'ten 8'e 4 arttı, 8'den 12'ye 4 arttı, 12'den 22'ye 10 arttı. 2'ye 4, 2'ye 4, 2'ye 10. Burada nedir? İlişki bozuldu. O zaman doğrusal ilişki grafiği olamaz. Pardon, denklem tablosu olamaz. Geldim D şıkkına. 8'den 6'ya 2 azaldı, 2 azaldı, 2 azaldı. Y içinse 7'den 11'e 4 arttı, 4 arttı, 4 arttı. O zaman bu 2 azalırken bir 4 artıyor. 2 azaldı, 4 artıyor. 2 azaldı, 4 artıyor. Mantık aynı şekilde devam ediyor. Buradaki tablomuz yine nedir? Doğrusal ilişki tablosu olur.
Evet, şimdi tablolara bakarak hangileri doğrusal ilişkili, hangileri değil, videoyu durdur ve dene bakalım. Sıra sende. Şimdi bir diğer bilgimiz, tablo, grafik veya sözel olarak verilen doğrusal ilişkili çokluklarda çoklukların doğrusal ilişki denklemleri çoklukların ilk adımlarındaki sayı ve adımlar arasındaki değişimler orantılı yazılarak kesir şeklinde bulunabilir. Şimdi asıl mevzumuza geliyoruz. Konunun adı neydi? Doğrusal ilişkiydi. Doğrusal ilişkide ne yapacağız? Doğrusal ilişki denklemini elde etmeye çalışacağız. Öncelikle tablolardan başlayalım. Nasıl yapacağız? X ve Y bilinmeyenlerinden ilk adımlarındaki sayıları çıkartıp oranlanır. Yani kesir şeklinde yazılır. Değişimler oranlanır ve bunları eşitleriz. Elde edilen orantı çapraz çarpımı yapılarak doğrusal ilişki denklemi elde edilir. Şimdi buradaki özellikle çok fazla bir şey anlaşılmıyor. O yüzden nedir? Uygulayalım. Aşağıdaki tablodaki doğrusal ilişkili değişkenlerin doğrusal ilişki denklemlerini bulunuz demiş. Ne demişti? X ve Y için. X'ten birinci adımını çıkar. Y'den birinci adımını çıkar. Oranla eşittir. X'ler birer birer artıyordu. Y'ler ikişer ikişer artıyordu. Artmalar pozitif olacak. O zaman X'in karşısında 1, Y'nin karşısında 2 yazacağım. X'in birinci adımını çıkardım, değişimini oranladım. Y'nin birinci adımını çıkardım, değişimini oranlıyorum. Şimdi hatırlıyorsak denklemler konusundan burada bir çapraz çarpım yapacağız. Y eksi 4 karşı tarafa gidecek. Şunu parantez alalım. 2'yi de karşıya göndereceğiz. 2'yi karşıya gönderdiğimizde 2 parantezinde x eksi 1 oldu. 1 parantezinde y eksi 4 oldu. 2'yi dağıtalım. 2x eksi 2 eşittir y eksi 4. Doğrusal ilişki denklemlerinde genelde y değişkeni sabit, yalnız bırakılır. Şimdi bunu uygulayacağız. Bu bir kültür aslında daha çok. Özel bir şey istemediyse. Eksi 4'ü karşı tarafa artı 4 olarak atıyorum. 2x artı 2 eşittir y. Geldim B şıkkına. İşte denklemimiz bu. B şıkkına geldiğimde ne demişti? Birinci adımları çıkar. X'ten 0'ı çıkardım. Y'den 3'ü çıkardım. Eşittir. 0, 2, 4. İkişer ikişer artıyor. Üçer üçer artıyor. O zaman oranımız 2 bölü 3. Tamam. Eğer burada 0 varsa 0 yazmasak da olur. Şimdi çapraz çarpım yapalım. X'in yanına 3 geldi. Y eksi 3 de nedir? 2'nin yanına gitti. Şimdi dağıtalım.
2y, 2 ile 3'ü çarptım. Eksi 6. Eksi 6'yı karşı tarafa gönderiyorum. Artı 6 eşittir 2'ye. Şimdi doğrusal ilişki denklemini bu şekilde görebilirsin. Veyahut ne yapabilir? 2y eşittir 3x artı 6 diyor ya, tüm sistemi 2'ye bölmeni isteyebilir. O zaman da y değeri, şunlar birbirini götürür. 3x artı 6 bölü 2 olur. Anlaştık? İkisi de doğrusal ilişki denklemi oluyor çünkü. Geldik üçüncü özelliğimize. C ve D'yi getirelim buraya. Şimdi x'in ilk adımı 10. Çıkardım. Y'de de birinci adımı çıkardım. X'ler 2 2 azalıyor. O zaman eksi 2, eksi 2, eksi 2 olacak. Y'ler birer birer, pardon, üçer üçer artıyor. O zaman ne yapıyorum? X'in önüne eksi 2 yazıyorum. Y'nin önüne 3 yazıyorum. Eksi 2'yi 3'e orantıladım. Şimdi çarplar çarpım. 3 çarpı x eksi 10 eksi 2 çarpı y eksi 1. Dağıtalım. 3x eksi 30 eksi 2 ile çarparsak eksi 2y artı eksi 2 ile eksi 1 çarptım artı 2. Şimdi şöyle yapalım. Gördüğün gibi y negatif değer alıyor burada. Daha doğrusu y negatif oluyor. O yüzden 2y'yi karşıya gönderip pozitif hale getirelim. Eksi 30'u karşıya atalım. Artı 30. 3x'i de karşıya atalım. Eksi 3x olsun. Ne oldu o zaman? 2 ile 30'un toplamı 32 oldu. Eksi 3x. 2y eşittir 32 eksi 3x. Denklemimiz bu kadar. Bunu görebilirsin. Veya nedir? Sistemi 2'ye bölebiliriz. O zaman şu ikiler gider. Y eşittir 32 eksi 3x bölü 2. Bu da olur.